Merhaba arkadaşlar, Pokemon serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Diglett mağarasında bir Diglett yakalamıştık. Ee, burası e, level olarak oldukça yüksek level Pokemon'lara sahip Diglett mağarası. Diğer taraflarda bulunabilen vahşi Pokemon'lara göre. Aslında level atlamak için güzel bir bölge burası. Ama buraya daha sonra gelmeyi planlıyorum şu an. Ee, Çünkü Diglett mağarasının diğer ucu Viridian tarafına açılıyor. Ee, oraya gidebilmek için de kat öğrenmemiz lazım. Katı da henüz bilmiyoruz. O yüzden önce bu tarafları bir tamamıyla keşfedelim. Daha sonra bir geri dönüp Viridian tarafını da inceleriz tekrardan. Yeni açılan bölgeler oluyor o tarafta kata sahip olduğumuz için. Şimdi buradaki antrenörleri temizleyelim ve Poliwag bizi uyuttu maalesef. Gloom inşallah çabuk uyanır. Rakibin saldırıları çok fazla güç götürmüyor, su saldırıları. Zaten canını dolduracaktır Gloom uyandığı gibi. Ve Gloom uyandı. Tekte alamadık Poliwag'i, ilginç. Bir daha uyutmaya çalıştı ama başarısız oldu. Allah'tan. Poliwag'i yenmeyi başardık. Güzel. Horsea. Horsea de sevdiğim bir Pokemon aslında su Pokemon olarak ama buralarda fazla bulunmuyor. Horsea Seadra'ya gelişiyordu. Daha sonra oyunun yeni versiyonlarında Kingdra diye üçüncü bir gelişmiş eklediler. O da herhangi bir zayıf özelliği olmayan bir Pokemon. Bir tek Dragon'a karşı zayıf galiba. Onun dışında hiçbir zayıf yönü yok. İlginç bir Pokemon. Evet, yaşlı ihtiyarı da yendik. Buradan acaba savaşmadığımız biri kaldı mı buralarda, bir bakalım. Daha var herhalde. Evet, bu da mühendis Bernie'ymiş. Magnemite'ları var. Magnemite'de en iyi çimen ve şey çimen diyorum. Zemin ve ateş saldırıları iyi gidiyor. Charmeleon devir alsın burada. Evet, Charmeleon tek vuruşta indirmeyi başardı Magnemite'ı, çok güzel.
Bir Magnemite daha. Magnemite de oyundaki en iyi elektrik Pokemon'larından biri aslında. Özellikle üçüncü gelişmiş hali çıktı bunun da. Magnezone diye. Oldukça güçlü bir Pokemon. Magneton'dan Magnezon'un gelişince biraz hızı azalıyor. Ama atağı vesaire müthiş artıyor. Bizi confuse etti. Bu çok iyi olmadı. Ama Charmeleon iyi bari kendisine vurmadı. Magneton'u da aldık. Oo, birden level atladı Charmeleon, çok güzel. Engineer Bernie'yi de yendik. Mia item bulmuş. Ara ara buluyor. Itemlar güzel bir özellik o da. Takımınız full değilse bu tarz pick-up özelliğine sahip Pokemon'u geçici olarak partinizde taşımanızı ben tavsiye ederim. Bayağı faydalı oluyor. Evet. Bir ihtiyar daha bulduk burada. Bellsprout. Çimen saldırıları işe yaramaz buna. Biz yine Charmeleon'u gönderelim. Bellsprout Growth yapıyor. Atağını arttırıyor ama işine yaramayacak. Çünkü tekte gitti. Evet. Gloom da level atladı, güzel. Ama asit öğreniyor. Onu öğretelim. Ee, bu oyunda asit fiziksel saldırı olarak geçiyor. Tüm zehir saldırıları. Bir sonraki jenerasyonda saldırıları fiziksel ve spesiyel olarak ikiye ayırdılar. Ama bu versiyonda maalesef o ayrımı yok. O yüzden tüm ateş saldırıları spesiyel olarak geçiyor. O ateş saldırısı ateş yumruğu olsa bile işte bazısı diğer türdeki normal ataklar, ghost ataklar vesaire. Bunlar da fiziksel olarak belirlemişler oyun başında. Daha sonra onları atağa göre ayırıyorlar. Dördüncü jenerasyon oyunlarda o daha mantıklı bir hareket oldu. O yüzden aslında oyun ilerledikçe daha mantıklı, daha güzel bir hale geliyor.
Voltorb. Asit saldırısını bir denesek mi bunun üzerinde? E, yarıya indirdi, fena değil. İki vuruşta alabiliyoruz asitle. Ama Gloom'un fiziksel atağı iyi değil işte. Fiziksel atağı yerine spesiyel atağı çok iyi. Asit işlemez. Evet. Çelik Pokemon'lara dayanıklı. Zehir saldırılarına karşı hiç işlemiyor. Biz Charmeleon'u gönderelim o zaman. Bu Magnemite'ların da Sonic Boom saldırısı var. Rakipten bağımsız herkese yirmi vuruyor. O da değişik bir saldırı türü. Normalde yirmi vuramaz bize o levelde bir yaratık ama o saldırı sayesinde vuruyor. Great Ball bulduk. Güzel. Şuradan bir Pokemon merkezine gidip gelelim. Bir canımızı dolduralım. Graveler vesaire de paralyzed'lı. Onları da bir düzeltmiş olalım. Ha, bize V S Seeker diye bir şey hediye etti. Bu galiba daha önce savaştığımız antrenörlerle tekrar savaşabilmeye yarıyor diye hatırlıyorum. Ama şu an gerek yok öyle bir şeye. İlerleyen aşamalarda level atlamamız gereken yerler olursa, level olarak geri kalırsak o zaman kullanırız. Miyav yine bir eşya bulmuş. P P Up çok güzel bir eşya. Pokemon'ların maksimum P P'sini arttırıyor. Yani bu saldırı şansı sayısını arttırıyor. Yapabileceği saldırı sayısını. Buraya da Diglett'i bırakalım geri. Partimizde yer açılsın yine bir tane Pokemon yakalamaya. Bankada çeşit çeşit Pokemon'lar oldu. Bunlarla da konuşalım bir bakalım. Faydalı bilgi veriyorlar mı diye. Sonra yolumuza devam edelim.
Bakalım ne kadar paramız birikti. on üç bin yedi yüz doksan sekiz. Şimdi Great Ball'larla da gelecek. Great Ball'lara saklayabiliriz paraları. Hepsini Poke Topu'na harcamak istemiyorum. Bayağı bir Poke Top'umuz oldu şu an. Bu ne diyordu? Popüler olmayan ve kullanışsız Pokemon'ları terk ediyormuş Rocket takımı. Diğer Pokemon'ları ele geçirmeye çalışıyorlar ama Pokemon güçlü değilse onları da terk ediyorlarmış. Kötü organizasyon olarak meşhur olan Rocket takımı. Burada savaşmadığımız birileri kalmış olması lazım. Evet, bir tanesini bulduk. Youngster Dillon. Sandshrew gönderdi. Ön sırada Gloom'un olması çok güzel. Çimen saldırılarıyla bunu hızlıca... Aa, yine tekte alamadık. Evet, critical hit. Bunu demin vursaydı keşke. Bir de Zubat. Ne alaka? Zubat'a işleyecek saldırımız yok. Geodude'u gönderelim. İyi, flinchlemedi bu sefer. Güzel. Zubat'ı tekte almayı başardık. Elemanı da yendik. Rock Tunnel. Oradan Lavender Town'a gidebilirsiniz diyor. O da isim Pokemon'a Lavender Town'da yeniden isim verebilirsiniz diyor. Gerekirse orada takma ad da koyabiliriz Pokemon'larımıza. Nidorino ile Nidorana'yı değiştirmek istiyor. Hiç gerek yok öyle bir şeye.
Yolda uyuyan Pokemon var diyor. Bizim Snorlax meşhur. Profesör Oak'ın asistanlarından birini bulduk, evet. otuz tane item'ın var mı diye soruyor. Şey, otuz tane Pokemon yakaladın mı diye soruyor. Bizim yirmi üçmüş, vermedi bize item'ı. Ne görürsek yakalamaya çalıştık ama hala otuza bayağı uzağız aslında. Dediğim gibi hedef oyun sonuna kadar elli. Snorlax yolu kapadığı için buradan devam edemiyoruz. Burada balık da tutamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu yol kapalı. Burası çıkmaz yol. Oraya Snorlax'ı uyandırabileceğimiz zaman geri dönmemiz gerekiyor. Şimdilik biz burada savaşmadığımız kişilerle bir savaşalım. Onunla da savaşmamışız. Evet. Youngster Yasuo Rattata gönderdi. Geodude'u gönderelim şu an. Leveli daha düşük Geodude'un. Level atlamak üzereymiş Geodude'da. Geodude tam bir normal tür Pokemon şeyisi, antisi. Normal tür Pokemon'lar hiçbir şey yapamıyor Geodude'a. Tam counter derler. Counter. Evet, iki vurabiliyor Rattata anca. Kaya Pokemon'u fazla kullanmadım şimdiye kadar ki oynadığım oyunlarda. Aslında kullanmak oldukça faydalıymış. Bundan sonra her oyunda bir kaya Pokemon'una yer ayırabilirim partimde. Magnitude dört. dört can götürmez buna ya. Evet. Şansa en düşük seviyeye geldi. Bu sefer de on. En yükseği geldi. <laughs> Düşüğün arkasından. Keşke başta gelseymiş de tek atarmışız. Bir de critical hit. Bakalım başka kim kaldı? Bir de bu kel adam var. Onu da yenelim. Bunda bu kel gözüküyordu ama burada şapkalı bir adam çıktı. Bu da Magnemite'çi biri. Gloom vuramaz Magnemite'a. Absorb çok fazla can götürmüyor çünkü. Evet. Değiştirmemiz lazım Gloom'u.
Sonic Boom. on yedi can kaldı. Bir daha vurursa öleceğiz. Çünkü yirmi vuruyor Sonic Boom. Bir de bizden önce saldırıyor. Kendi kendine vurdu Geodude. Geodude yatacak bu sefer. Charmeleon'u gönderelim de Geodude ölmesin. Yine yirmi vurdu. kırk yedi bu saldırı çok can acıtmaya başladı. Sabit yirmi vuruyor. Tek Pokemon'u varmış. İyi. Yine canımız bayağı azaldı. Bir gidip can dolduralım hızlıca. Hızlıca bir Pokemon merkezine girip çıkalım. Sonra yola devam ederiz. Evet, Pokemon'larımızın canı fullendi. Bununla savaşmışız. Savaşmadığımız biri kaldı mı? Çok düzensiz gittik. Bir baştan bir sondan. Bir yukarıdan bir aşağıdan. Atladığımız biri varsa bir bakalım yine her yere. L çizen elemanla savaşmamış olabiliriz ya. Evet. Nidoran. İyi ki Geodude'u öne almışım. Geodude parçalar bunları. dört ver vurmasın da iyi, altı vurdu. dört vursa öldürmezdi büyük ihtimal. Bir de critical vurdu, çok güzel. Helal olsun Geodude'a. Oo, Nidorino. Zehirleme be, zehirleme. Zehirledi ya ulan. He, nefret ettim bu saldırıdan oyun başından beri. Weedle'lardan beri. Her seferinde zehirliyor bu saldırı bizi. Bezdim vallahi. Ve Geodude level yirmi beş. Defansı üç arttı.
Evet ve Geodude gelişiyor. Sonunda. Bekliyordum bu anı. Elleri dörde çıkıyor ikiden. Bir de ayakları beliriyor. Ayakları yoktu. Havada uçuyordu Geodude. Ve Graveler. Daha şekil bir görüntüsü var Graveler'ın. Hoşuma gitti. Ağzı falan da bir değişik. Bakalım özellikleri nasıl oldu. Defansı yetmiş beş. Bayağı bir defansı var. Ama şu an zehirli. Biz Gloom'u öne alalım yine. Kim kaldı dövüşmediğimiz? Tek kişi mi kalmıştı ya? Ben yine bir dolaşayım da birini atlamayalım. Demin savaştığımız bu. Bu girişteki eleman zaten buralara bakmıştık. Bir de en arkaya bakalım. Şu çocukla da savaştık diye hatırlıyorum. Evet. Bu ihtiyarla da savaşmışız. Bir escape rope bulduk. Güzel. Burayı keşfetmemişiz. Ekans. Kaçalım buradan hızlıca. Heh, savaşmadığımız biri kalmış. Burada kumarbaz mıdır nedir yere çökmüş. Önünde şey var. Ters bardak var. Growlithe iyi olmadı şu an. Değiştirelim biz bunu yine. Riske girmeyelim. Graveler'ın da canı az ama bir görmüş olalım Graveler'ın performansında. Graveler'ın ölüsü yeter ya. Ama bu zehir bizi öldürecek savaş bitmeden. Magnitude yedi. on bir can var. Şimdi kaça düşecek bakalım. Gloom da level atladı. Canı üç arttı. Vulpix. Zehir Graveler'ın canını götürüyor. üç can kaldı. Quick Attack. iki can kaldı. Graveler tüm şartlara rağmen öldüremiyorlar Graveler'ı. Graveler Vulpix'i de indirdi gider ayak.
Çok güzel. Gelişmesinin hakkını veriyor Graveler. Zehirli zehirli yarı canlı iki kişiyi aldı. Miyav yine bir eşya bulmuş. Ha, bir saniye. O Rare Candy bulmuş. Helal olsun. Bir tane bedavaya level atlattırdı bize Miyav. İlk defa görüyorum burada Rare Candy. Çok nadir olması lazım. yüzde bir ihtimal falan. Graveler evet zehirden gitti. Neyse herkesle dövüştük herhalde. Bir tek o her yeri dolaştık. Bir tek o ihtiyarı kalmıştı. Onu da yendiğimize göre geri dönebiliriz artık herhalde. Herkesle savaştık diye hatırlıyorum. Buradan geri gidip bir Graveler'ı iyileştirsek iyi olur. Evet, tekrar tekrar dolaşıyorum. Vermilion City. Bundan sonra gitmemiz gereken yer bizim gemi olması gerekiyor. Gemide yine en son Gary Oak'la karşılaşacağız. Orada bir sürü antrenör var gemide de. Güzel level atlayabileceğimiz bir bölge. Burada ağacı kesmemiz lazım Rozet Savaşı'na gidebilmek için. Oraya daha sonra gideriz. Çünkü gemiden önce katı öğrenmemiz gerekiyor. Burada Diglett mağarası vesaire. Buraları gördük. Biz burada geminin oraya gidelim. Yalnız ben bu bölümü burada sonlandıracağım. Ee, bir dahaki bölümde gemiye taze bir başlangıç yapmış oluruz. Şimdi şey yapmayalım. Gemiye girmeyelim hemen giderek. Bir dahaki bölümde görüşürüz artık. Kaldığımız yerden devam ederiz.